Hı.
Geziyorum lan.
Ben yanıma şey alacağım ya. Ee, şu ölçüm aletini alıp onunla gezeceğim.
Ee, şey kanka ee, iz bırakıyor da böyle kan lekesi gibi.
Aynen, ölçüm aleti al. Ha. Neredesin?
Şeyde üst katta bir tane sınıftayım.
Bekle bulayım ben bir seni.
Bak ortadan çık gel.
Ha. Göster bakayım.
Bu.
Ayda o ne?
Ee, ayak izleri, kan lekeleri. Ya vampir ya darkness arkadaşlar hayaletimiz. Darkness iyi, vampirse pek bir şey diyemiyorum.
Seviye on level diyor ya. Darkness'tır.
Yani ee, bu durumda E M P önemsiz E M P.
Ya oğlum ne yapıyorsun?
Aa bende! Alt kat!
Nasıl yani? Kapı kilitlendi.
Ananı dışarıda kaldım.
Aga aga.
Eşekler!
Önümüze önümüze.
Bakmaya çalışın, görmeye çalışın.
Geldim.
Ananı s-
Darkness, Darkness, sakin, da ölmedim de.
bir.
Hayır!
Hayatını sikeyim senin orospu çocuğu.
Hayır!
Eksi beş artı beş derece.
Hayır. Ananı sikeyim, gördük zaten.
O nasıl, o nasıl bir gelişti? O nasıl bir gelişti?
Evet.
Amına koyayım.
Hayır Apo.
Beni tavana astı orospu çocuğuna bak.
Parçacık yüz beş yüz mü bu arada?
Aga senin parça sikeyim dur altıma sıçtım ya.
Evet. Info, info ver. Ses geliyor. Nerede bu?
Yaz ölçümü izledin değil mi?
Evet. Tamam, Voodoo'yu da havaya atıyor. Aha, bulduk. Darkness ortalama ava giden ananı sikeyim.
Sakin.
Bu ne demek biliyor musun kanka? Yarrağı yedik demek.
Voodoo'yu atıyor.
Ben yedim zaten. Size afiyet olsun şimdi.
Yani bu sıkıntılı bir alet.
Hmm. Hı hı, hı hı.
Ee, ve bizim beş ışık açma görevimiz var Eren.
Gümüş bomba beş ışık. Ha.
Eren senin canın var. Girip beş tane ışık açsana kanka.
Kanka bir gümüş bombayı halledelim de. Işıklar açık zaten şu an.
Üç bu ben, ben de ben de ben de. Hayır şu an kapattı hepsini.
Ha, hepsini öyle. Okay.
Hı.
Bu hayat birazcık gergin sanki.
Ben o zaman ışıkların birini alırsam.
İşte bir yerinde bulsana. Neyi alayım?
Işıkların birini alıyorum ben.
Hı.
Ultraviyoleyi de bıraktım.
beş ışık açmamız lazım.
Kanka
Açabildiğin kadar aç sen.
bir.
Ee, gelirse çığlık atarsın. Hadi ben de içeride bekliyorum kanka. Gelirse vurmak için. Bak yakalanırsan saldırırsa kapıya koş, tamam mı?
Hı.
Ama bize vermen lazım gelip.
Kanka bir şeyim harbi altıma sıçtım bu arada. Oraya girmek istemiyorum daha.
Aa, kapıya koş, kapıya koş, kapıya koş.
Geliyor. Gelemiyor.
Birinizin ölümünü izleyeceğim şimdi.
Ya da benim muhteşem reflekslerime. Apo info.
Kapının dışındayım oğlum ben.
Gerizekalı.
Açtım kapıyı. Ama içeri gir oğlum, içeri gir.
Ha şu an içindeyim.
Info vereceğim bize.
Tam içerideyim, hadi içerideyim. Ağlamayın şimdi.
Solda, sola dön, sola dön, solda.
Bu, bu nasıl bir ölüş ya?
Aa Apo ışıkları yak lan, biz niye yakıyoruz amına?
Harbi lan.
Doğru.
Yakıyorum zaten.
Ee, çok da yakma, sonra tüm ışıkları kapatma görevi de var.
O kendi kapatır ya.
Onu hayalet kapatıyor zaten.
Evet.
Ne oldu lan, bir yerden bir şey koşuyor size.
Kanka. Şş, neredesin?
Ha burada bir yerden var.
Heh, bak ben sola bakıyorum, sen sağa bak.
Ben kapıyı da kapattım solumuzdaki. Ben sağa mı bakayım? Tamam. Ananı sik... Apo sikerim ecdadını. Apo kapı açamıyor Apo, biliyorum senin yaptığını. Apo. Işığı sen mi kapattın Apo?
Hayır.
Gel.
Beyler. Ee, çıtırından bir kaçın bence.
İnfo ver. Sol mu solumuz mu sağımız mı? Ama bak bize göre.
Merdivenden size doğru bir mutant koşuyor da kanka. Geldi.
Geliyor. Evet.
Ee, kanka iyi misin?
İyi misin?
<laughs>
Ya oğlum ya.
Bella bella. Kanka kabus mu peki?
Farkını helal etmiyor.
Kabus mu?
Kabus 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 kabus.
Kabus. Kabus.